Merhaba arkadaşlar, ben Buhar'ı. Bugün sizlerle İskenderun Demir Çelik'i inceleyeceğiz. İSDMR'de son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında burada uzun bir yatay dönem görüyoruz ki bu dönemden çıkışla da birlikte güzel bir yükseliş kaydetti. Ardından da elli dört doksan seviyesine kadar çıktı. Sonra burada oluşan kazançların tamamını geri sildi ve geldiği noktaya geri döndü. Şu anda da artı iki yükselişte otuz iki nokta otuz iki seviyesinden fiyatlarını. Buradaki hikayeyi biliyorsunuz arkadaşlar, maalesef ülkemizde yaşanan deprem sonrası demir çelik talebinin oluşacağı yönünde beklentilerle birlikte İşdemir'de yukarı yönlü hızlı bir yükseliş görmüştük. Ardından da bu yükseliş e, tamamen geri e, silmiş, kazançların hepsini yok etmiş ve geri çekilmişti. Burada hala demir çelik sektöründe her ne kadar İskenderun Demir Çelik'in bulunduğu konum itibariyle diğer firmalardan avantajlı olsa da o hikayenin bitmesinin ardından oluşan satışlarla fiyat geldiği noktaya geri döndü. Şimdi İskenderun Demir Çelik tarafında e, sektör olarak hala e, negatif durum söz konusu, resesyon beklentileri mümkün. Ancak burada dediğim gibi İskenderun Demir Çelik ülkemizde yaşanan deprem nedeniyle biraz daha pozitif ayrışıyor. Ancak bunlar fiyatlamaya yansımış durumda değil ki fiyatın otuz bir seviyene elli dörde gittiğini, tekrardan da otuz bir seviyesine kadar indiğini görüyoruz. Buradan tepkiler oluşmuş, birkaç alımlar gözüküyor. Ne kadar hacimler burada düşük gözükse de şu anda isteyen arkadaşlar uzun vadeli olmak şartıyla, kısa vadeli belki hemen tepki vermeyecektir. Ancak uzun vadeli isterlerse alım gerçekleştirebilir bu seviyelerden. Temettü yatırımı da düşünen arkadaşlar portföye çeşitlilik katmak isterse de temettü yatırımı için de İskenderun Demir Çelik'i burada tercih edebilirler. Şu andaki fiyat otuz iki otuz sekiz. Fiyatların geri çekilmesi durumunda da şöyle bakalım, alt trend çizgisine doğru gelirlerse yirmi sekiz seviyesi mümkün olursa da bir kademede buradan almaları iyi olacaktır. Aslında İskenderun Demir Çelik'in hikayesi temel tarafta başlayacak. O da şu şekilde: ilk çeyrek bilançosunun açıklanmasıyla beraber ilk çeyrek karı geçen seneyle karşılaştıracak güzel bir artış varsa biz de İskenderun Demir Çelik'te yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Ve bu gelen net karla birlikte, yani geçen sene yapılacak kıyaslamayla birlikte sene itibariyle temel değerler, e, hissenin olması gereken değerler de hesaplanacak ve olası temettü fiyatları da tahmin olarak hesaplanacak. Aslında bütün hikaye burada bitiyor. İlk çeyrek bilançosu iyi gelir ve beklentilerin üstünde bir bilanço açıklanırsa o zaman İşdemir'de de biz yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Burada teknik olarak Şöyle göstereyim. İskenderun Demir Çelik düşen trendi kırmış gözüküyor. Trendi kırmasıyla birlikte kısa vadede otuz beşin üstünde kalırsa bu düşüş hareketinin bir düzeltmesini yapması mümkün. İsterlerse kısacılar burada risk alabilir. Bu şey, şu şekilde otuz iki seviyesine yapacağı alımlarla otuz beşin üstünde kalırsa o zaman bir düzeltme hareketine oynayabilir. Onun da hedef fiyatını söyleyeyim. Şöyle Fibonacci çektiğimizde de gördüğünüz gibi sıfır elli sıfır altı yüz on sekiz seviyesi düzeltme seviyelerimiz, yani olası geri dönüş noktaları, tepkinin nerede sonlanacağını için bize yardımcı olan bir araç. Dediğim gibi kısacılar bu seviyelerden alması durumunda otuz beşin üstünde kalması ile birlikte günlük kapanışlar yapılması durumunda kırk iki kırk beş seviyeleri kısa ve orta vadede hedef olacaktır. Uzun vade hedefi de en son zirvesidir. Şurada gördüğünüz bir kanal hareketi var. Tekrardan bu kanal içine girerse bu da zaten kırk yedi kırk sekiz seviyelerine geliyor. Ancak şurada hemen bir direnç var, onu da çizelim. Fiyat kırk sekizin üstünde kalmayı başarırsa şöyle düzeltelim. Biraz daha aşağı. Evet, kırk sekizin üstünde kalmayı başarırsa da en son zirvesi yani elli dört doksan seviyesi de İşdemir'in uzun vade hedefidir. Daha üstü mümkün mü? Evet, mümkün. Tabi dediğim gibi tamamen temel tarafta oluşacak gelişmelerle fiyatlamalar göreceğiz. elli dört doksan üstüne çıkmayı başarırsa da burada uzun vadede yine altmış üç altmış iki seviyeleri hedef olacaktır. Yani İşdemir tarafında aslında biraz temel taraftaki gelişmeler durum belirleyecek. Burada her ne kadar teknik olarak yine bu geldiği seviyelerde olsa da, uygun seviyelerde olsa da çok fazla bir talep olmamasıyla birlikte yukarı yönlü hareketler göremiyoruz. Yani burada biraz sıkıştı. Eğer ki buradan oluşan alımlarla tekrardan otuz beş üstüne çıkabilirsek o zaman teknik olarak da rahatlayacaktır ve bir düzeltme hareketi yapacaktır. Düzeltme hareketinin hedef fiyatlarını verdim. Kısaca isterse burada otuz beşin üstüne oynar, isterse de buradan alır otuz beş otuz altı seviyesinden satış gerçekleştirebilir. Dediğim gibi İskenderun Demir İskenderun Demir Çelik tarafı bu şekilde kısa vadede burada düşüş trendini kırmış bir tepki yükselişi görmemiz mümkün. Ancak bu hareketin devamı için, yani bir trend oluşması için kesinlikle otuz beş otuz altı seviyesinin üstünde günlük kapanış yapılması gerekiyor. Böyle bir durumda da tekrardan Fibonacci ile gösterelim rakamları. kırk iki ve kırk beş seviyeleri orta ve uzun vadede hedef olacaktır. kırk sekizin üstünde kalması durumunda da elli dört, yani en son zirvesi, onun üstünde de kalması da trend çizgisinin tepe noktası takip edip şöyle üst noktalar altmış iki altmış üç seviyeleri uzun vade için hedef olacaktır. Burada dediğim gibi sektör negatif bir fiyatlama içinde, oradaki Kaygılar henüz bitmemiş. Ancak ilk çeyrek bilançosu dediğim gibi İşdemir'i tamamen fiyatlamalarını değiştirecektir. Eğer iyi bir bilanço gelir, beklentilerin üstüne bir bilanço gelirse o zaman İşdemir'de yukarı yönlü hareketler görebiliriz. İsteyen arkadaşlar kısa da alıp tepki de satabilir. İsteyen arkadaşlar da temettü portföyünü çeşitlendirmek isterse burada İskendurun Demir Çelik bir alternatif olabilir. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.